Herkese selamlar kanalımın güzel kardeşleri. Bugün sizlerle beraber Valorant'a gelmiş en büyük güncelleme, yani şimdiye kadar beta aşamasındaki en büyük güncelleme inceleyeceğiz. Çok fazla değişiklik var, çok fazla hataları gidermişler. Hadi gelin bunları beraber inceleyelim.
Closer, I'll give you all my love if you treat me right.
Burayı sevdim. Kalırım belki.
My last made me feel like I would never try again, but when I saw
Şimdi öncelikle arkadaşlar Discord'umuzun şöyle bir küçük bir reklamını yapayım. Burada sizlere Valorant güncelleme ile alakalı güncelleme patchlerini sizlere paylaşıyorum. Bir önceki patch'imizi gördüğünüz gibi gelir gelmez 4. ayın 22'sinde paylaşmışım. Bugün de sabah uyandım, baktım bir patch gelmiş, hemen paylaştım. Daha 52 geçe diyor, 1.52 geçe diyor. Bundan bir 10 dakika önce falan paylaşmışım. 0.49 yama notları geldi artık arkadaşlar. Oynayış ve dengelerinde, harita güncellemelerinde, rekabet güncellemelerinde, gözlemci modunda, yaşam kalitesi kısmında ve giderilen hatalar oyun içi kısmında bir sürü değişiklik de var. Oyun istemcisi kısmında da giderilen hatalar var abi. Bunlara tek tek birazdan bakalım. Bu video biraz daha böyle biraz daha okuyup sizlere gösterme, bakın şunlar değişmiş bilginiz olsun gibi açıklamalı bir video olacak. Sıkılabilirsiniz. Sonuna kadar izlerseniz ve like atarsanız çok sevinirim şimdiden. Hadi ilk öncelikle oynanış ve denge kısmına gelelim. Benim main'im Omen abi. Omen'de böyle bir güncelleme gelmiş. Omen artık alternatif gölge suretini geride bırakır bırakmaz savunmasız hale geliyor ve karanlık görünmüyor demişler. Hani bu biraz bir tık daha sanki şey ya, Omen için kötü bir durum. Çünkü hani ilk baş böyle bir smoke attıktan sonra veyahut da karanlık bir kısma doğru ulti attığınızda karanlık bir şekilde çıkıyordunuz ve hem görsel efekt açısından çok güzeldi hem de Omen oynayanlar için güzel bir şeydi ama bunu oyundan kaldırmışlar. Düşman Omen'i ışınlarken yakaladığınızda onu geri döndürmeye kıyasla öldürmek için tam olarak ne zaman ateş etmeniz gerektiğini karar vermek kafa karıştırıcıydı. Bu değişiklik hasar görmezlikle ilgili bir hataya giderirken anlaşılırlığı da epeyce arttırıyor. Şimdi Omen hani bir yere ışınlanırken giderken ne yapıyordu? Karanlık bir şekilde gidiyordu ve ne zaman sıkmanız gerektiğini veyahut da ultisiyle geldiğinizde ne zaman sıkmanız gerektiğini bilmiyordunuz. Şimdi bu direkt gelir gelmez abi selamu aleyküm diye girecek ortaya. Sizler de daha rahat anlayacaksınız diyor. Omen'i biraz yani ne yapmışlar? Nerflemişler arkadaşlar. Omen'in gölgeler içinden yeteneğini varış sesi, yani bu ultisi. Omen'in gölgelerin içinden yeteneği varış sesi efektinin azalma mesafesi 2250'ye düşürülmüş arkadaşlar. Yani biraz daha Omen'e artık yaklaşık olmasınız lazım. Oyun içerisinde ne kadar bir mesafe kat ettiğini bilmiyorum ama eskiye kıyasla daha az duyacaksınız Omen'in ışınlanma ulti sesini. Kısaca şu anlama geliyor. Artık Omen nereye ışınlandığını sesle tespit etmek için ona daha yakın olmanız gerekiyor. Onu bulduğunuz zaman indireceğiniz aşikar olduğundan korkutucu tarafını biraz güçlendirmek istedik. Harita güncellemelerine geldik arkadaşlar. Bu arada bu bilgileri dinlemek istiyorsanız açıklama kısmından Discord adresimize gelerek bu güncelleme notlarına veyahut da gördüğünüz gibi Valorant odalarına ulaşabilirsiniz. Sage'in bariyer küresinin sağladığı güçlendirme ile tepedeki ince bir boşluktan arka tarafın güçlendirilmesini engellemek için Heaven'daki ikili kapı, yani double door kısmındaki tepesine Perde ekledik diyor. Bu perde ekleme kısmı tam olarak herhalde şey, ya oraya görünmez bir blok eklediler ya da oraya bir şekilde kapattılar. Şu anda ben de arkada güncelleme yapıyorum. Daha girip bakamadım. Cypher'ın kamerası Heaven A ana tarafındaki bu kutuların, yani hani site kısmındaki kutular var ya, o kutuların üstüne koyulmasına dair bir hata giderildi. Orada bir hata varmış. Ben Cypher pek oynamadığım için bilmiyorum. Ama o bilen arkadaşlarım, sıkıntı duyan arkadaşlarım varsa o hata da giderilmiş. Açıkları kapatmak ve oynayışı iyileştirmek için Heaven, Wind ve Split'le birden fazla geometrik düzeltilmesi yapıldı. Wind ve Heaven'da yüzeyleri daha tutarlı hale getirmek için materyal güncellemesi yaptık. Yüzeyleri böyle kenar yumuşatmalardır, dokulardır. Onların güncellemelerini yapmışlar arkadaşlar. Genel görsel bütünlük adına radyani sandıklarının rengini değiştirdik. Rekabet güncellemesi. Rekabet modu ve dereceyle eşleştirme yakın gelecekte hayata geçirilmek üzere oyuna eklendi. Yakın gelecekte hayata geçirilmek üzere derken yani şu anda oyuna eklenmiş derken şu anda aktif değil diye düşünüyorum. Hemen güncellesem de keşke girip bir baksam. Gözlemci modu. Bu gözlemci modu nedir bilmiyorum ama büyük ihtimalle özel oyunlardaki hilelerle alakalı bir durum. Hilelerin devrede olduğu özel oyunlara haritada etrafa takılmadan uçabilmenizi sağlayacak hayalet hilesi özelliği eklendi. Yani özel moda girdiğinizde, arkadaşlarınızla beraber girdiğinizde no clip gibi bir eklenti yani bir nevi. No clip yazınca ne yapıyordunuz? Her yere takılmadan uçabiliyordunuz. Hayalet hilesi de bu demek arkadaşlar. No clip ile aynı özelliği sağlayan bir şey. Drone kameraya gözlemci olarak geçildiğinizde artık yetenek arayüzü gösterilmeyecek diyor. Drone kameradan çıkıldığında artık eğer hala geçerli bir hedefse, yani hala gözükecek bir hedefse en son görüntülenen oyuncuya geçilecek diyor. Görüntülenecek oyuncular arasında geçiş yaparken artık bir sonraki takıma geçmeden önce tüm takım üyeleri tek tek gösterilecek. Diğer maddemize geçelim, yaşam kalitesi. Şimdi çok oyunculu bir özel oyunu terk etmede, bak bu çok güzel olmuş ya. Bildiğin özel oyuna girdiğimizde oyunu bitirmeden çıkamıyorduk ya. Artık oyunda karşılaşmadan ayrıl kısmı getirilmiş. Oyuncuların ses mesafe bilgisini doğru şekilde ayırt edebilmeleri için ses perdeleme sistemini güncelledik. Örneğin Heaven'da B'den A kısaya giderken sesleri sanki hemen yanı başınızdaymış gibi değil de mesafelerine göre doğru şekilde duymalısınız. Yani olması gerektiği gibi güncelleme yapmışlar. Bu güzel olmuş. Eşleştirmeli oyunları terk eden ya da ajan seçim ekranında çıkan oyuncular artık bir sürü sıraya girememeleri için engelleyecek cezalar alacaklar. Bu davranışları devamlı hale getirenler daha uzun bir süreyle giremeyecekler. Terk etmek, karşılaşmaları herkese zehir eden bir durum ve ancak çok zor durumda kaldığınızda yapılması gereken bir durum yazmışlar arkadaşlar. Valorant oyuncularını Riot istemcisinde çevrim içi görme seçeneği eklendi. Bu zaten yok muydu lan? Oyun akışı kullanıcı deneyimi tasarımı elden geçirilmiş. Sıra düğmeleri lobi ekranları kaydırılmış arkadaşlar. Sosyal panel kullanıcı deneyimi tasarımı yer açmak için elden geçirilmiş. Oyun sonu kullanıcı deneyimi kapsamında çeşitli kısımları tasarımı temizlenirken elden geçirildi. Yani tasarımlarında değişiklikler var arkadaşlar. Elden geçirilen böyle birçok daha yerler var. Sohbet bağlantısından kopulduğunda karşınıza çıkan hata artık daha sakin. Yani daha az çıkacak manasını yazmışlar bunu.
Phoenix için bir güncelleme gelmiş arkadaşlar. Bir değişiklik, bug düzeltilmesi gelmiş. Yakar döner etkinken ve bir ipe tutulurken öldüğünde bazen yeniden doğduktan sonra tekrar ipe ışınlanmasına neden olan bir hata giderildi diyorlar. Bana hiç denk gelmedi. Gelen arkadaşlar bunun gibi hatalara denk gelen arkadaşlar varsa ipe ışınlanma bug'ı da düzeltilmiş arkadaşlar. Yakar döner bittikten kısa bir sonra Phoenix'in öldüğü noktada hasar almasına neden olan bir hata giderildi. Viper'ın zehir perdesinin mini haritasındaki görünümü duvardaki boşlukları gösterecek şekilde güncellendi. Yani bu hani duvarlardaki boşluklar vardı ya, orada gösterecek şekilde güncellenmiş arkadaşlar. Viper'ın ini animasyonu iptal edilmesinin hatası düzeltildi. Spike yerleştirildi anonsunun tur bittikten sonra duyurularak, yani süre dolduktan sonra yerleştirme yapılan turlarda asıl duyulması gereken şey olan tur bitiş anonsunun gizlenmesi engellendi. Spike taşıyıcısı öldürüldü anonsunun silah arkadaşın Spike'ı imha ediyor yazısını göstermesine neden olan bir hata giderildi. Abi ben buna hiç denk gelmedim, rastlamadım. Size denk geldiyseniz o hata da giderilmiş oyun içinde. Oyuncu silahlarının önlerinde... Bak bunu ben biliyorum. Oyuncu silahlarının önlerinde havada uçmasına sebep olan bir hata fazla ürkütücü olduğu için giderildi demişler. Hani base'deyken tabancalar böyle iki tane yan yana duruyordu ya, böyle havada kalıyordu. Lan diyordun what the fuck diyordun ya, işte o kısımda <laughs> düzeltilmiş arkadaşlar. Bir imha iki kez yapılmaya çalışıldığında üçüncü şahıs oyuncu modellerinin sonucuyla olan senkronizasyon bozulması ve bazı atışlarının kaçırılmasına neden olan nadir bir hata giderildi. Mini haritanın alt kısmında görünen ve doğru şekilde yerleştirilmemiş olan harita isimleri güncellendi. Bucky'nin alternatif atışı artık yapılır yapılmaz anında hasar veriyor. Oo bak bu çok güzelmiş. Hani bekliyordu da tık diye çıkıyordu ya bir anda. O anında hasar veriyormuş. Oğlum bufflanmış lan bu. Giderilen hatalar oyun istemcisi kısmında. Burada birçok gördüğünüz gibi hata giderilmiş. Hızlı bir şekilde okuyup videomuzun sonuna yaklaşıyoruz arkadaşlar. Oyuncuların kendi mağazalarında mevcut olmayan ürünleri alabilmesine neden olan bir hata giderildi. Oyuncuların sahip olmadıkları içerikleri kuşanabilmelerine neden olan bir hata giderildi. Bak. Görüntü ayarlarının oyunlara katılma ya da oyundan ayrılma sonrasında yeniden uygulandığı ve pencerenin hareket etmesine ya da nadir durumlarda görüntü modunun değişmesine sahip olan, Allah'ım şükürler ya. Valla bu görüntü modunun kayması falan beni çok sinir ediyordu. Alt tab yapıyorum tık. Ekran sol taraf bir siyah yapıyor. Tık, alt tab yapıyorum tekrar düzeliyordu. O hata da giderilmiş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben buna çok sevindim şahsen, güzel olmuş bu ya. Oyuncu çarpışma anlarındaki hareketler daha akıcı olmaları için güncellenmiş. Bildiğiniz gibi bir önceki videomda videonun burasına kadar izleyen arkadaşlara küçük bir şifre vermiştim. O şifreyi yine tazeliyorum. Yeşil bot olsun.
Yeşil bot yazan herkesin altına kalp bırakacağım arkadaşlar. Sonuna kadar izleyen arkadaşlarıma tekrar çok teşekkür ederim. O halde haydi tekrar devamı edelim arkadaşlar. Ayar devre dışıyken ağ karanlığı göstergesinin görünmesine neden olan hata giderildi. Spike'ın haritanın birkaç noktasında bazı nesnelerin arasında sıkışmasına neden olan bir hata giderildi. Bu Spike bug'ı da arkadaşlar düzeltilmiş. Artık bir oyuncu önünden geçtiğinde Spike'ı almak için görüş hattında olması gerekmiyor. Sadece önünden geçerken şak diye bırakıyorsun kanka. Adama direkt düşüyor yani. Spike'ın bazen alınmamasına neden olan bir hata giderildi. Buna da denk gelmedim. Bu da giderilmiş arkadaşlar. Bazı oyuncu raporlarının gönderilmemesine sebep olan bir hata giderildi. Sesli sohbetteki çeşitli bağlantı hataları giderildi. Bu da güzel. Yazılı sohbetteki çeşitli bağlantı hataları giderildi. Bu da çok güzel. Oyuncu durumunun sosyal panelde hatalı bir şekilde gözükmesine neden olan çeşitli hatalar giderildi. Bazı oyuncuların bir oyunu daha oynamadan önce tekrar sıraya girebilmek için oyundan çıkıp yeniden oturum açmasını gerektiren hata giderildi diyor arkadaşlar. Bu da en azından sizler için iyi olmuştur. Ben de denk gelmedim. Grup davetleri almakla ilgili olan hatalar giderilmiş arkadaşlar. Özel oyun lobilerindeki şeffaf oyuncu kartı simgeleri düzeltilmiş. Ayarlarda sesli sohbet kontrollerinin sıfırlanması durumu düzeltilmiş. Özel oyunlarda sesin varsayılan olarak otomatik aktarılması düzeltilmiş. Özel oyun seçeneklerinde dolaşırken yaşanan ses kesintileri düzeltilmiş. Menü ekranlarındaki birden fazla yerleştirme hataları da düzeltilmiş arkadaşlar. Bugünkü videomuz sizlere Valorant'ın 0.49 yamasındaki güncellemeleri anlatmak ve bu güncellemeleri kendimce yorumlamak. Rekabet modu da kısa bir süre içerisinde gelir diye umut ediyorum arkadaşlar. Umarım bugünkü videomda sizi sıkmamışımdır arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. O halde benden bu kadar arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Closer, I'll give you all my love if you treat me right.
Burayı sevdim. Kalırım belki.
My last made me feel like I would never try again, but when I saw you.